Futbolda taktik formasyon serimize devam ediyoruz. Bugün üç beş ikinin artılarından ve eksilerinden kısaca bahsedeceğiz. Arjantinli teknik direktör Carlos Bilardo bu sistemin mucidi olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz seksen altıda Dünya Kupası'nı bu formasyonla kazandılar. Eğer doğru kurgulanabilirse son derece etkili bir sistem. Top sizde ise üç stoper orta sahaya yaklaştığında doğal olarak oyuna genişlik ve iyi pas açıları sağlar. beş orta saha oyuncusu, bir defansif, iki hücum ve iki kanat olarak düşünüldüğünde hücum sırasında orta saha bir iki iki pozisyonu alır. Böylece derinlik artar ve baskı seviyesi yükselir. Buna Fenerbahçe'nin deplasmandaki Sevilla maçının on birini örnek verebiliriz. Özellikle ilk yarıda baskılı bir oyun vardı. Kanat bekler oyuna genişlik katarken top kaybında yapılacak presle rakibin kısa pasla ileri çıkması engellenir. Uzun oynamaya mecbur bıraktırılır. üç stoper kendi ceza sahasında savunmada daha iyi kontrol sağlar. Ayrıca kaleci ön libero gibi biraz önde oynar. Dezavantajlarına bakacak olursak her zamanki gibi beklerin arkasında çok fazla boşluk var. Dikkat gerektirir. Bu sistemin en büyük eksisi fizyolojik zorluklar. Özellikle bekler ve bütün takım çok hareketli oynamak zorunda. Savunma arkasına atılacak toplar için stoperlerin hızlı ve müdahaleleri yerinde olmalı. Rakibin geniş alan baskısına karşı oyun hakimiyetini sağlamak zor. üç stoper, iki defansif bek ve bir altı numarayla oynandığı zaman takımın kreatiflik yönünde sorun yaşama ihtimali ise bir hayli fazla. Bir sonraki videoda bir başka sistemi anlatacağız.